Gel, gel, gel annem gel. Nereye geldin sen? Nereye geldin?
Bu da çok tatlı ya.
Yeni evine mi geldin sen? He? Misafir geldi size. Gördünüz mü? Sevdin mi?
Lidya.
Çok güzel bak.
Çok tatlı, gel oğlum.
Bak bunun tasması da var, gördün mü? Çok güzel değil mi?
Muhammed adı ne olsun?
Ne olsun?
Yumak.
Yumak. Tamam, herkes bilsin bunun adı Yumak bundan sonra.
Şule hocanın, Şule hocanın. Gel burada bak gel. Gel sen de gel.
Gel Lidya.
Gel. Gel.
Bir şey olmaz, alışır.
Gel.
Seni kokluyor. Bak.
Sevelim beraber gel.
Bak beni sev diyor.